Otomatik mesaj geliyor. Sen gönderdikten sonra, yayın evine yazını gönderdikten sonra bir otomatik mesaj geliyor. Çok yoğunuz, yazını inceleyeceğiz ama bizden bir cevap bekleme. Çoğu yayın evi bu mesajı gönderiyor sana. Biz çok yoğunuz, bizden bir mesaj bekleme. Olumlu ya da olumsuz. Zaten olumluysa sana döneceğiz. Ama yani olumsuzsa dönemeyebiliriz, haberin olsun. Çünkü çok fazla yazı geliyor bize ve hepsine birden bakamıyoruz gibi. Bu tarz mesajlar geliyor. Orada zaten ufak bir düşüş yaşıyor insan. Diyorsun ki ya okuyacaklar mı acaba? Acaba görecekler mi benim mailimi? Bir tane mail gönderiyorsun. Spam'a bile düşebilir. Ne bileyim, diğer mailler arasında kaybolup gidebilir. Okumayabilirler. Bilmiyorsun da çünkü okuyup okumayacaklarını. Bu şekilde aylar geçiyor. Bu arada minimum 3 ay bekliyorsun zaten. Minimum o da. Onu da yazıyorlar yine mailde. Olumlu yanıt alacak olsan bile, olumlu bir geri dönüş alacak olsan bile minimum 3 ay bekliyorsun. Çünkü onun bir süreci var. İşte artık dedikleri gibi bir sürü insan yayın evlerine yazı gönderiyor ve bu sektör de artık çok farklı bir hale geldiği için kaliteli yazı, benim yazım kaliteli, kesin yayınlarlar, kesin çıkar bu yazı diyemiyorsun. Çok fazla kaliteli yazı var, çok fazla kaliteli yazar da var. Ya bunlar arasında gerçekten seçim yapmak zorunda bu insanlar. Yayın evleri de, editörler falan. Şunu diyemiyorlar. Sen çok iyi bir yazarsın, bu yazı da çok iyi. Hadi hayrına bu yazıyı basalım da dağıtalım, reklamını da yapalım vesaire. Bunu diyen çok yayın evi görmedim açıkçası. Eğer sen satış olarak, pazarlama olarak bu yayın evine bir şey sunabiliyorsan bu insanlar değil 3 ay, birkaç hafta içinde sana geri dönüş yapıp kitabını çok kısa bir sürede bastırıp çok da güzel dağıtımını yapıp çok da güzel reklamını, tanıtımını da yapıyorlar. Ama sen bu arkadaşlara satış ve pazarlama anlamında bir şey sunamıyorsan, bir influencer değilsen, bir ünlü arkadaş değilsen ya da bu yayın evinin ismini daha da farklı yerlere iletip çok daha büyütemezsen ya da işte çok fazla satış yaptırtıp kar elde ettirtemezsen bu yayın evine, yayın evi diyor ki burası hayır evi değil, burası bir aşevi değil kardeşim, bekle bir bakacağız, çok kaliteliyse yazın, bakarız, belki yayınlarız. Zaten şiir falan kabul etmiyorlar. Çoğu yayın evi şiir falan kabul etmiyor. Belli bir uzunlukta kabul ediyor. Bir formları var böyle, çoğu yayın evinin doldurmanız gereken formları var. Onları doldururken zaten yolda gidiyorsunuz. Yolda ölüyorsunuz yani onları doldururken. O kadar uzun listeler vesaireler. Yine de gerçekten isteyen bir insan için, ben gerçekten o seneler tek tutkum buydu. Bir yayın evine göndereceğim ve yayın evinden yazım çıkacak, kitabım çıkacak şeklindeydi. Gönderdim bir sürü yayın evine, onlarcasına. Bazılarından aylar geçti. Epey geçti süre.
Bazılarından red cevabı geldi sağ olsunlar. Bir iki tanesinden geldi bu arada, evet. Şu an hatırlıyorum. Bir iki tanesinden red cevabı geldi. Sağ olsunlar, en azından insan yerine koyup red cevabı gönderiyorlar. Otomatik mesaj da olsa. Bakıyorlar, gerçekten okuduklarını anlıyorsun. Birçok yayın evinden hiçbir dönüş bile gelmiyor. Yani okuyup okumadıklarını bilmiyorsun, baktıklarını bile bilmiyorsun. O maile baktıklarını bile bilmiyorsun. Belki şimdi burada yayın evinde çalışan arkadaşlar vardır, editör arkadaşlar vardır. Diyebilirler ki kardeşim işimiz gücümüz var, ona mı bakacağız, onunla mı ilgileneceğiz? Çok daha farklı şeylerle uğraşıyoruz burada gibisinden. Bilmiyorum iç çalışma dünyasını, yayın evlerinin çalışma dünyasını çok bilmiyorum. Sadece gördüğüm kadarıyla işte bak burada YouTube dünyasında da yazar olan birçok insan var. Bakıyorum kitaplarına, gerçekten çok garip kitaplar diyeyim. Onlar birkaç gün içinde, birkaç hafta içerisinde çok hızlı bir şekilde yayınlanırken kaliteli kitaplar bekleyebiliyor. Bu şey de farklı tabii şimdi. İyi kitap, kötü kitap, kime göre iyi, kime göre kötü falan ama satış ve pazarlama. Yani bu işin özü satış ve pazarlama olduğu için beklentilerinizi ben çok kaliteli bir kitap yazdım, kesin yayınlanır şeklinde tutmayın. Eğer sunabiliyorsanız satış ve pazarlama dalında onlara kar elde ettirebilecek bir şeyler sunabiliyorsanız ne mutlu size. Onun dışında çok da büyük beklentilere girmenizi önermiyorum. İşte hele ki zaten Can Yayınları, Yapı Kredi Yayınları, işte iş, kültür bilmem ne falan bunlar artık aşılamaz surlar gibi bir şey artık. Sadece bir tane yayın evi geri dönüş yaptı. İstanbul'da Sultanahmet taraflarında, Cağaloğlu'nda aynen. Orada bir yayın eviydi. Çok meşhur da bir yayın evi değil ama yine de iyi bir yayın eviydi İstanbul'da kendileri. Yüz yüze görüşme talep ettiler. İzmir'den kalktım, İstanbul'a gittim. Çok heyecanlıydım. Dedim ki herhalde oldu bu iş. Görüşeceğiz, şartları konuşacağız. İşte telifler, melifler bilmem neler, bu şartları konuşup imzamızı atıp dağılacağız. Gittim, karma karışık bir ortalık orası zaten çok kaotik bir yer. Ve şunu söylediler sadece. Zübeyir, işte yazın iyi, güzel, hoş ama bunu yayınlarsak bu okunmaz. Neden okunmayacağını sorduğumda da biz bunu pazarlayamayız. Yani tamam, güzel bir hikaye yazmış olabilirsin ama insanlar bunun güzel bir hikaye olduğunu bilmiyorlar. Çok güzel bir kapak da tasarlasan, çok güzel bir tanıtım yazısı, bülteni de yazsan bu kitap ne bileyim meşhur biri tarafından yazılan bir kitap kadar satmayacak. Bu gerçeği senin önüne sunuyorlar. Orada en azından bana bunu yaptılar. Bu gerçeği gözlerimin önüne sundular. Ve şunu da söylediler. Bak şu sıralar bu kitaplar satıyor deyip böyle bir raf gösterdi. İşte orada klasik Wattpad kitapları, bu işte komşumun çocuğudur bilmem nedir, yok işte liseli bilmem ne falan filan, o tarz kitaplar. Bak dedi bu sıra bunlar satıyor. Yazabiliyorsan bu tarz kitaplardan yaz, bunlardan basalım şeklinde bir konuşma gerçekleşti. Ben ne diyeceğimi şaşırdım. Yani ilk tecrübemdi böyle bir şey. Ben çok farklı umutlarla gitmiştim. Böyle işte konuşacağız, yazarlık, ben artık orada devamlı yazar olacağım, bu kitabı yayınladıktan sonra başka kitaplarda yayınlarım falan gibisinden düşünürken Böyle bir teklif geldi. Düşünemedim bile orada, hiçbir şey düşünemedim. Yok teşekkürler falan filan deyip çıktım zaten oradan. Orada ufak bir küskünlük oluşabiliyor. Yayın evlerine karşı, bu yayın sektörüne karşı ufak tefek küskünlükler oluşabiliyor. En azından bende böyle oldu. Biraz başlarım böyle işe deyip ben kendim yazacağım, kendim yayınlarım bir yerlerde falan tarzı düşüncelere dalıp bayağı bıraktım. Geçen seneye kadar işte. Bayağı uzun sürmüş küslük. Bu arada bazı ücretsiz yayın evleri var. Bu yayın evleri, bu ücretsiz basan yayın evlerinin dışında, telif hakkı karşılığında basan yayın evleri dışında ücretli bir şekilde kitabınızı yayınlayan yayın evleri de var. Yani ben ne olursa olsun bu kitabı basılı şekilde görmek istiyorum, kitap şeklinde görmek istiyorum diyorsanız parasını verip, artık anlaşmalar nasıl yapılıyor alanlarda çok bilmiyorum. Parasını verip işte tanıtımını nasıl yapıyorlar onu da bilmiyorum. Çünkü çok büyük yayın evleri de değil bunlar. Çok fazla var bu yayın evlerinden. Basımını yaptırtıyorsunuz, dağıtımını yaptırtıyorsunuz. Çıkıyor işte D&R'lara, kitap yurtlarına, İdefix'lere falan her yere çıkıyor bu tarz yerler. Bunu yapan yayın evi çok. Bunu da yapmak istemedim açıkçası. Böyle bıraktım kendi kendime. Dedim ki yazarım ben. Yine yazarım. İnternete atarım. Belki dedim kendim web site açar oraya atarım. Bir bloğa yazarım oraya atarım falan. Bu şekilde ilerleyen süreç yazmaya devam ettim. Bu arada tabii ki yazılarım da değişiyor. Yani eskiden yazdığım o böyle diyelim ki işte karanlık bir havası varsa o biraz daha işte Çehov'dan etkilenen, işte Rus edebiyatından etkilenen, ne bileyim biraz daha karanlık ve böyle varoluşçu bir yazı stili varsa o artık değişti bir süre sonra. Mindfulness'la tanıştım. İşte Derya ile tanıştım. Hayatın farklı alanlarında farklı deneyimlere tanıklık ettim. Farklı deneyimler yaşadım. Bunlar tabii ki yazı dünyamı da değiştirdi, geliştirdi. Özellikle mindfulness ve Zen'le tanıştıktan sonra zaten insanın zihin yapısı da, beyin yapısı da, fikirleri, görüşleri, her şey değiştikten sonra yazısının değişmemesi mümkün değil, imkansız böyle bir şey. Bu da değiştikten sonra ben açıkçası biraz eski hikayeleri şöyle bir rafa kaldırdım. Eskiden yazdığım her şeyi. Yani işte o romanı yazdığım denemeyi, hani o romanı, eski öykülerimi, denemelerimi, her şeyi böyle bir rafa kaldırıp sıfırdan başlamak istedim. Böyle olunca tekrar bir yayınlatma isteği tekrardan doğdu açıkçası. Dedim ki tekrar şansımı deneyeceğim, tekrar yayınlatacağım gibisinden. Bu sefer tek bir roman yazmak yerine, tek bir hikaye, bir roman şeklinde yazmak yerine biraz daha sahip olduğum şeyi özümseyip, sahiplenip dedim ki okey, ben kısa hikaye yazabiliyorum. Çok güzel kısa hikayeler yazacağım o zaman. Yani uzatmaya çalışmayacağım onları. Zaten kitapta şu kadar bir şey oldu. 82 sayfa bir şey oldu. Çok kısa hikayeler yazıp kabul ettirmeye çalışacağım. Yani bu çok kısa derlerse de okey. Bu arada takip ettiğim birçok yazar, düşünür insan var işte Instagram'da. Bunlara kitabın taslağını göndermek istedim. Bir tanesi kabul etti sağ olsun. Diğerlerinden çoğundan mesaj alamadım. Gönderdiysem de okuduklarına dair bir mesaj alamadım. Yine aylarca. Bu süreçler bu arada ben burada birkaç saniyede anlatıyorum bunları ama bunlar böyle aylar, yıllar alan süreçler.
Yani mesela şimdi diyorum ya işte mesaj gönderdim taslağını, kitabın taslağını. Aylar geçti sonrasında. Biri cevap verdi sadece mesela. Bir kişi cevap verdi. İşte kitabı beğendiğini, yazıların çok güzel olduğunu, kendisi aynı zamanda işte hem zen, işte ne bileyim mindfulness alanı ile ilgili hem de yazarlık yapan biri. Kitabı beğendiğini söyledi. İşte hikayeleri çok hoşuna gittiğini söyledi. Aha dedim, madem hoşuna gitti kardeşim, o zaman bana bir yardım et. Bir elimden tut da şu kitabı bir yayınlatalım hadi hep beraber. Kendisinin çalıştığı bir yayın evi olduğunu söyledi. İşte birkaç telefon numarası attı. Telefon numaralarını konuştuktan sonra gördüm ki bu yayın evi de aslında işte ücretli bir şekilde yayın yapan, ücretli bir şekilde basım yapan yayın evlerinden bir tanesi. Kendileriyle konuştum. Ben bir ücret ödeyemeyeceğimi, böyle bir bütçemin olmadığını ilettikten sonra farklı bir kampanyalarının olduğundan bahsetti. İşte kitabı yayın, eğer kitap gerçekten basılmaya değer bir kitapsa, çok saçma sapan, çok absürt bir kitap olmadıktan sonra yayınlıyorlar bu arada kitabınızı. Bu arkadaşlar baktılar, kitabı görüp bir telif anlaşması yapıyorsunuz. İşte belli bir adetten sonra telifi size geçiyor ya da telifin yüzdeliği hakkında bir anlaşma yapıyorsunuz. Benim gelir olarak da çok büyük beklentilerim olmadığı için yazarlıktan ya da kitap yazmadan kabul ettim anlaşmayı. Bir şekilde bir sözleşme imzaladık ve kitabın taslağını gönderdim. Editörlük işlemi gerçekleşmedi bu arada bu yayın evinde. Kendim editörlüğünü yaptım. Zaten kitabın daha ilk sayfasında bir şey hatası var, dil hatası var. Aynı kelime iki kere tekrarlıyor falan. Dediğim gibi bak, bu demlenme süreci ne kadar sağlıklı geçerse editörlük kısmı da o kadar iyi geçiyor. Ben kendim yapmak zorunda kaldım kitabın editörlüğünü de. Çok sağlıklı olmadı tabii ki. Çok da iyi olmadı. Ama yine de iyi bir kitap ortaya çıkartmak için yapmanız gereken işlerden biri de aynı zamanda editörlük. Sadece yazarlık da yetmiyor. Dili iyi kullanmanız yetmiyor. Bu dili iyi de kontrol etmeniz gerekiyor mesela yazdıktan sonra. O kontrol de kitabı yazar yazmaz hemen sonrasında olmuyor işte. Yani kitabı yazdım, hadi şimdi en başa döneyim bir baştan bir kontrol edeyim. Olmuyor çünkü kafanız, gözünüz yine uyuşmuş şekilde bakıyorsunuz artık ona. Aynı kelimeler, aynı cümleler ezbere okuyorsunuz. Bu sefer hatalar gözükmüyor. Ben mesela diğer kitabımda 6 ay kadar bir demlenme süreci bırakmışken bu kitapta birkaç ay sürdü mesela o demlenme süreci. Daha kısa bir süre sonra hemen açıp okumak istedim. Çünkü kitabın kısa olduğunu düşündüğüm için bu arada o kadar demlenme sürecini uzatmadım. Bu şekilde yayın eviyle de anlaştıktan sonra kitap basılmaya başladı. Çok ilginçti. Anlaşmamıza göre, yayın eviyle olan anlaşmamıza göre birkaç yüz adet, tam emin değilim, birkaç yüz adet ilk başta sadece yayın evinin kendi web sitesinde satılacak. Eğer o kadar adet satış yapılırsa daha sonra işte diğer Kitapçılara da gönderilecek. Sağ olsun çevrem ilk kitabım olduğu için ailem, arkadaşlarım, herkes sağ olsunlar kitaptan aldılar. O şekilde o sayıyı tutturduk çok kısa bir sürede. Daha sonra D&R gibi, Kitapyurdu gibi, İdefix gibi diğer bütün kitapçılara da yayıldı bu kitap. Şimdi satışı ne durumda bilmiyorum açıkçası. Böyle bir istatistik göremiyorum. Resmi olarak yazar oldum diyebiliyorum artık bu kitap sayesinde. Açıkçası benim geçen seneki hedefim de buydu. Yani bu kitap yüz binlerce satsın ya da milyonlar okusun gibi bir hedefim değil de ilk olarak, ilk basamak işte resmi olarak şöyle kapağını görebildiğim, işte ne bileyim elimle dokunabildiğim bir kitabım olsun ve bu işte Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde resmi olarak bir yazar olabileyim şeklinde bir hedefim vardı. Çok şükür bir şekilde onu da hallettik. Bu arada kitabın kapağını da kendim tasarladım. Daha doğrusu yani çizimini yaptım. Bir arkadaşım var, Ruslan, sağ olsun tasarımcı kendisi. Ona gönderdim. Dedim ki Ruslan bunu bana dijitalde yapabilir misin? Kendim kalemle çizdim. O güzel kullanır Illustrator'ı falan. Sağ olsun çok güzel yaptı çizimi. Daha sonra bu çizimi gönderdik yayın evine. Yayın evi farklı fikirler sundu. Dedi ki şöyle yapsak böyle yapsak. Çok da istemedik onları. Böyle minimal olsun biraz daha deyip küçük tuttuk. Yine de mesela büyük yazdılar falan. Hani bak şeyde raflarda gözükmez. Çok küçük yazmadık. Ben bayağı daha küçük düşünüyordum şurada falan biraz daha küçük. Yine büyük yazmışlar. Canları sağ olsun, sıkıntı değil. Bu şekilde çıktı kitap. Kitap hakkında da konuşacağım bazı videolar olacak. Burada biraz daha yayından ve işte yazım sürecinden de bahsetmek istedim. Daha yazım süreci uzar gider. Çok daha konuşuruz onunla ilgili. Ben bu yazarlıkla alakalı videolar da daha çok çekmek istiyorum bu arada. Sadece felsefeyle alakalı değil de yazarlıkla alakalı videolar da çekmek istiyorum. Benim çünkü çocukluk hayalimdi ve artık yazar oldum diyebiliyorum. Ha bu arada bir de şöyle bir İngilizce kitap çıkarttım. Ben şeyi buldum ya şimdi, kaynağı buldum ya, sömüreceğim orayı. Yayın evini bulduktan sonra dedim ki bak ben İngilizce öğretmenliği de yapıyorum. İngilizce öyküler de yazabiliyorum falan gibisinden. Yazdım hakikaten, oturdum. O da birkaç haftamı aldı. İngilizce öyküler yazdım. İnternetten ücretsiz tasarımlar buldum. İşte telif gerektirmeyen tasarımlar bulup böyle bayağı renkli renkli yazılar yazıp falan. Öğretmenlik yaparken işime yarayacağını düşündüğüm için, biraz da kendimi düşündüğüm için hakikaten böyle bir İngilizce kitabı da bastırttım mesela. O da güzel oldu. O da yayınlandı. O da şu an diğer kitap satış mağazalarında falan var. Aldım, yürüdüm, gidiyorum. İnşallah şimdi bir kitap daha mesela şey yapmak istiyorum aslında. Yine yeni bir kitap, böyle her sene en azından bir öykü kitabı çıkartmak istiyorum ama asıl hedefim şu an şuradaki arkadaşları, şuradaki öyküleri ekrana taşımak. Artık dizi olur, film olur, animasyon olur, bir şeyler olur.
Bunlar gözüksün ekranda. Böyle bir sinemada, bir televizyonda, online platformlarda bir yerde gözüksün. Şu anki hedefim o. İsteğim, talebim, niyetim, her şeyim o şu an. Daha sonra yeni öykülerde sürekli geliyor. Fikir bulmak gerçekten bu aşamada zor değil. Fikir tıkanıklığı yaşadığımız zamanlar tabii ki oluyor ama bu sonsuza kadar sürmüyor. O tıkanıklık bir gitti mi çok daha güzel şeyler gelebiliyor mesela. Buralara değineceğim hep. Bunlar hep yazı süreci. Ben çok hızlı bir özet şeklinde anlatmak istedim. Hem yazı sürecimi hem de şu kitabın çıkma sürecini. İlerleyen süreçte dediğim gibi hem yayın hem de yazım olaylarına daha fazla gireceğim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden burada sonlandırıyorum videoyu. Eğer bir sorunuz olursa Instagram'dan ya da YouTube'da burada yorumlardan sorabilirsiniz. Cevaplarım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.